Bu arada şehirde bundan sonra artık çetelere göz açtırmayacağız. Biz de
Abi çok değişik bir haber aldım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'nin yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde en son olanlardan sonra bakalım artık işleri yoluna sokabilecek miyiz, birlikte göreceğiz. Daha fazla Grand R P istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve aynı zamanda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Her cuma Grand yayınındayım. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Artık cuma günleri YouTube'daki yayınlarımız dışında Kick'te de hafta içi yayınlar açacağım. Sizin istediğiniz oyunları oynayacağım ve sizlerle birlikte sohbet edip beraber eğleneceğiz. O yüzden aşağıdaki linkten Kick'i takip etmeyi unutmayın. Çünkü beş bin takipçi olduğunda Kick yayınları başlayacak. O yüzden kaçırmayın diyorum sizlere. Bu arada gözüm kanlı olmasının sebebi tatilden geldim. Havuzda mikrop kaptı. Şimdiden geçmiş olsun dileklerinizi duyar gibiyim. O yüzden teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. O zaman hadi videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar yirmi beş bin dolar ya da otuz bin dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. G T A beş lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz bir gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz üç seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim, onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. Okey diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? E abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. C T R L'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. dokuz yüz yetmiş üç yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konumu. O zaman hadi videoya geçelim.
Bir şey diyeceğim. Bu İtalyanlardan falan bir haber bir şey geldi mi? Bu olaydan dolayı bayağı kızgınlardır muhtemelen. En sonki muhabbetten dolayı.
Vallahi bir haber gelmedi şu ana kadar.
Oğlum bizle ticaret yapacaklardı. Yemin ederim var ya içine sıçtılar. Elimiz kolumuz boş kaldı yani. Habire para gidiyor. Bak dört milyon iki milyon para kaldı yani. Durumlar vahim.
Allah bat bat batıyorsun.
Yok batmayız da.
Bu ikiz dingiller ne yapıyor?
Siz ne yapıyorsunuz harbi? Bir işin peşinden koştursanız hani abilerinize yardımcı olacağınız ya.
Sen hayret, sen niye kostüm giymiyorsun?
Biz çatışıyoruz ya kaç gündür, o yüzden gemi.
Allah Allah.
Zor oluyor çat- sıcak bir de çatışıyorken zor oluyor.
Çatış, çatış. Çatışmasak giyeceksin yani ha.
Evet.
Bak Meriç, e, en son gönderdiğimiz gemi geldi mi Türkiye'den?
Ee, gelmedi.
Nasıl gelmedi? Araba gönderdim diyordun İbo'ların oraya.
Ha, gönderdim, daha dönüş yolunda.
Tamam.
Gemi on dakikada gelen bir şey değil.
Oğlum kaç gün geçti aradan, gelmiştir diye tahmin et.
Yok yok, daha yolda.
İyi tamam. O zaman gemi geldiği gibi yeni teslimat alalım birinden. O zaman baktık bu İtalyanlardan iş gelmiyor illegal.
Tamam.
Ne yapalım bari gemi boş durmasın.
İllegal değil de bizim artık bir tık da legale atılmamız lazım.
Ee, illegal şu an kilitlendi oğlum şehirde. O yüzden
Aynen, o yüzden legale atılmamız lazım çıtırdan.
ha, gemi boş durmasın maksat müşteri gelsin. Manavdır, sebzedir, meyvedir, araba ihrata, ihracatı, ihracatı, anasının neysiyse.
Aynen. Limanı da, limanı canlandıralım.
Ha.
Limandan az para gibi gelsin. Biriktirelim, biriktirelim. Kazino, kazinoya girelim.
Ananı satayım bizim kasinomuz vardı.
Kazinodan iyi para döndürürüz. Onu açalım. Oradan iyi para döndürürüz.
Tamam kasinoyu açacağız da kasinonun yapılacak işleri var oğlum ya.
Ya halledeceğiz onları. Açacağız orayı da.
Tamam brokoli.
Böyle bir röportaj möportaj falan da yapam da iş adamı gibi.
Röportaj ne alaka lan?
İş adamı gibi işte adımız çıksın. Adımızı legale çıkaralım yani. Onu diyorum.
Orada en sonki bu gerizekalı Zara'nın yaptırdığı haberlerden dolayı millet bizi kötü bilmesin. Bak şimdi bizim bir tane galerimiz var. Ee, bir tane kasinomuz var.
Aynen.
Limanımız var. Başka neyimiz var? Başka bir şeyimiz yok. Biz işletme alalım, bir şeyler alalım.
Bankamız var.
Bankayı devrettik İtalyanlara. Yüzde beş, yüzde beşi var bankanın bizde. Hissesi var.
Evet işte doğru. Market market alırız ya bir tane.
Ha, bir tane öyle bir şey lazım bize. İsim duyulması açısından halka.
Şu bizim evin ileride bir tane market var.
Yani hem polis hem işletmeleri büyütelim ki gelen büyük para, anladın mı, aklansın.
Orayı soran bari.
Göze batmasın, sıkıntı yaşamayalım.
Aynen öyle.
Diğer türlü çok sıkıntı yaşarız bak. Problem olur bize.
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Röportaj möportaj dedin. Çağır kimse onlar. Gelsinler ufuktan. O muhabbet hallolsun. Hem bir de şey yapalım sonrasında. Brokoli.
Efendim.
Ee, git şey yap bize. Kasinoda, kasinoyla alakalı reklam verebileceğimiz panolar var ya yollarda.
Tamam anladım.
O reklam şirketlerinin numarasını al gel.
Onlara haber çakıyorum.
Numarasını al gel, görüşelim onlarla.
Tamam.
Yakındakileri al, şu Hollywood tarafı, Beverly Hills tarafını topla gel. Joseph, şu Argos mudur nedir ne bokumsa onları bir öğren bakalım ne boklar. Eğer bir şey planlıyorlarsa haberimiz olsun Southside. Tamam mı? Bu ne oğlum, Nick yazıyor arkanda, çakma mı aldın kıyafeti?
Para verecek. Abi para.
Ya bırak bu işleri, bir ton param var.
Çağırdım, geliyorlar, gel gel gel.
Cikcok'a bakalım.
Ee,
Bak polisler fotoğraf atmış, gördün mü? Şerif polisler bak.
Bir üç, beş, yedi, dokuz.
Milletin bak şehirde farklı galeriler de var ha. Bunları rakip bil. Bak bak bak.
Onları hallederiz ya. Gel sen gel gel.
Geliyorum dur. Neyse dur bakalım. Bu esnaflarla ilgileneceğiz. Esnaf kardeşlerimizle. Aha gelmişler lan. Ne bu oğlum? Telefondan ekmek mi sipariş et? Ne bu bunlar böyle?
Hadi git hadi hadi git konuş hadi hadi.
Allah Allah dur üstüme düzgün bir şeyler giyeyim bekle bir. Böyle mi konuşacağız adamlarla ya?
Şu silahı da çıkar da oradan.
Dur. Ha. Sakal da çıkartayım istersen.
Çıkar çıkar tamam gel.
Tamam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şehirdeki yeni girişimleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu an her şey güzel gidiyor. Bir kasino açacağız. Sonrasında zaten bir bankamız da var halihazırında. yüzde beşlik de olsa bir yüzdelik dilimimizin olmasının dışında. Bir de bizim galerimiz var. Girişimlerimiz devam edecek. Marketler açacağız. İnşaatlar yapacağız. Güzel güzel projelerimiz var. Ee, yakında zaten duyarsınız hepsini. Panolarda, orada burada, internet sitelerinde görürsünüz reklamlarını.
İyiymiş, iyiymiş. Peki e, sizin hakkınızda yapılan e, kötü haberler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya onları bir ortaya çıktı zaten onun muhabbeti. Hani devletin içine sızmış, şerefsiz, haysiyetsiz, kansız bir mafya bildiğimiz gibi. Hani e, bizim içimize sızmış. Devletimizin içine sızmış. İnsanları kötü alet etmiş bir mafya. Anladınız mı? Bu insanların zaten fayosu ortaya çıktı.
Anladım.
Bu insanlar yargılandı, anladınız mı? O yüzden problem yok. Yani bunlar benim için çok önemli değil. Bunlar asılsız haber olduğunu iddia ediyorum. Hatta garanti de ediyorum yani hiç problem yok o konuda.
Ne güzel, ne güzel.
Bu arada şehirde bundan sonra artık çetelere göz açtırmayacağız. Biz de bir işletme, bir girişimci insan olarak her şeyi kuralına, kitabına göre uygulayanların yanında olup uygulamayanları da bu işin içinden devlete bildirenlerden olacağız. Yani hiçbir problem yok. Artık her şey düzelecek bizim açımızdan.
Ne güzel, ne güzel. Biz sizi daha fazla tutmayalım o zaman.
Tabii ki tabii ki teşekkürler. Ya bu ne kadar gereksiz bir şeydi. Meriç niye böyle bir şey yaptı biz ya?
Adımız legale çıktı işte.
Adımız legale çıktı da kendimi milletvekili gibi hissettim oğlum. Öyle bir röportaj mı var? Dur bakalım şu gözlükleri bir takalım. Tamam. Şimdi şunlar bir gitsin.
Dönüp seni şu an şu kombini çekseler geri bir daha adımız şeye çıkacak.
Yok yok sessiz ol sessiz ol.
Tipe bak.
Benim benim olduğumu anlayamazlar şu an mesela. Yanlış mıyım? Bir baksana hiç belli oluyor mu?
Be- benim donum benim donum nasıl?
Senin lan bana versene onu sen.
Veremiyorum. on milyon ver vereyim.
Tamam vereyim on milyon. Ee, bir limanda bir limanda bir iki iş yapalım.
on milyon aldım.
Parayı indireyim sonrasında ödemeyi ben sana tahsilatını şeyini yaparım, tamam mı? Sorun yok.
Tamam. Bak laciverti de var.
Brokoli geldi mi? Brokoli aldı mı numaraları?
Aldım yazdım buraya.
Tamam. Hepsini ara. Kasinonun açılışı var de. Bir iki gün sonra. Herkese oraya şey e, fiyat al hepsinden. Ödemeleri Meriç halletsin. E, reklamları verelim. Hadi çıkalım o zaman. Şu kasinoya gidelim bir bakalım. Hazırlanacak bir şey var mı? Eksik var mı etrafında? Meriç sen şey yap.
Hı.
E, çalışacak kurpiyer bul oraya.
O hallederiz ya sorun değil.
Yürüyün bir kasinoya gidelim bakalım o zaman hadi. Benimkiydi. Meriç benim arabaya atlasana, bir şey diyeceğim sana. Oğlum bu Furkan ne durumda lan? Karısı öldü, Türkiye'ye gitti. Hadi İbo'dan haber alıyoruz da bundan biz haber alamıyoruz. Bu nerede ya?
Vallahi Furkan Bir ara bir duyum aldım. Doğru mu yanlış mı hiçbir fikrim yok. Depresyondaymış onu biliyorum sadece. Ulaşamıyoruz hiçbir şekilde.
Allah Allah. Bir Türkiye'ye mi gitsek ne yapsak ya?
Kafasını dinlese iyi olur. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ya zaten uzun zamandır görmüyoruz ki adamı. İki yıl oldu.
O da doğru.
Bir arayan bari, görüntülü falan görüşem ya. Şey yapalım en azından. İbo'yu arayalım, bahaneyle o da olsun. Anladın mı?
Aynen. Bu kim lan?
Bunlar kim? Buraya mı geldiler?
Herhalde.
Joseph evden çıkmayın arabayla. Peşimizden koşuyor. O dallama değil mi bu?
Hey, hey, Samet!
Ha.
Geç geç evin oraya geç geri gel.
Joseph Brokoli. Arabadan inin hemen evin oraya silah çekin, saklanın bir yere. Gözükmeyin. Meriç bunlar bir bok yemeye gelmiş olabilir. Aynen saklanın saklanın oraya. Dikkat edin. Meriç sen çekme. Dikkat et. Çekme çekme çekme. Adamı germeyelim. Kimse adamımız yokmuş gibi davranın. Siz arkada durun full. Evet dinliyorum.
Samet, arabayı bırakmışsınız galiba ama boş.
Evet. Yo, arabayı biz gayet de aldığımız gibi bıraktık. Onlar bize bir anda sıkmaya başladı. Siz bizim nasıl arabamızı alırsınız dediler. Biz de karşılığını verdik. Vallahi elleri kolları pek gitmiyormuş. Yanlış anlamayın. Oracıkta mefta oldular ya. Sizlere ömür maalesef. Yani bu yeni türemelerle beni de pek meşgul etmezseniz sevinirim bir dahakine.
Ben gittim, arabanın arkasına baktım. İçinde para yok, başka bir şey yok. Bomboş tır getirmişsiniz, adamların oraya koymuşsunuz.
Ben tırı getirdiğimde doluydu. Adamlar vurulduktan sonra Southside gibi bir yerde öyle para dolu bir tırın duracağını sen kendin emin misin? İlla oradaki etraftaki halk, etraftaki gençler toplamıştır o parayı. Boş mu durur o para? Yani bunun hayalinde olmayın zaten bence. Değil mi?
Samet, peki sen neden Michael üzerinden bana ya da diğer arkadaşlarıma göndermeler yapıyorsun? Yani bu işin sonu çıkmaza mı sürüklensin yani?
En sonki tavrın hoşuma gitmediği için, en sonki tavrın hoşuma gitti. Sen benim dengim değilsin. En sonki tavrın hoşuma gitmediği için, Michael benim dengim olduğu için ona söyledim. Bak adamına doğru düzgün uyar. Benim yanımda, benim karşımda böyle bir daha konuşmasın.
Samet sen niye böyle her şeyi yok sürüyorsun? Senin ne iş yapacaktık orada geçen gün geldik senin yerinde konuş bunları.
Bak senle biz zaten hala iş yaparız. Ama senin boğazın ağzın çok durmuyor. Gereksiz çalışıyor. Öyle o yüzden problem oluyor. Yoksa problem yok aslında. Anladın mı?
Zaten çok fazla türemeye başladı bu yerden bitmeler. O yüzden kendinize dikkat edin yani. Siz onlardan daha iyisinizdir tabii ama yani onlar sonuçta yeni yani kanı, kanları hızlı kaynıyor. Siz ne kadar raconu ağda bilseniz de onlar bilmiyor yani.
Orası öyle. İşte biz öğreteceğiz. Onların başında biz duracağız da. Yani bize de para lazım. İş yapmamız lazım. Anladın mı?
Evet.
Yani en yakın zamanda bekliyorum limana. Anladın?
Peki Samet bir dakika. Samet yeni bir duyum aldım şimdi.
Hı.
Senin elemanın olduğunu iddia eden birkaç kişi bir restoranda birkaç kişiyi rehin almış.
Nasıl yani?
Evet.
Hangi restoran? Meriç dediği doğru mu? Bak bakayım. Nereden duydun sen bunu?
İnternette gördüm. Şu anda haberler yayılıyor her yerde.
Meriç doğru mu? Bak bakayım.
Evet doğru. Evet doğru.
Tamam hadi. Hadi seni biz bir ağırlayalım hadi. Hadi görüşürüz hadi. İşimiz var bizim hadi. Beyler çabuk çıkış yapın.
Ne oldu? Niye sinirlendin?
Takip edin. Ne oldu niye sinirlendi diyor Meriç. Bu yaptırmadıysa onu benim de adım Samet değil. Bak bu kadar ciddi söylüyorum.
Ne diyorsun?
Bu şerefsiz yaptırmadıysa bunu atla. Joseph Brokoli bindiniz mi?
Beni al.
Brokoli bin çabuk atla. Ay ağzına sıçayım ya. Meriç ne yapacağız peki, aklında fikir var mı?
Vallahi bilmiyorum ne yapacağız.
Bilmiyorum. Hay anasını ya. Acil şuraya gidip bir bakalım.
Burası. Meriç. Görüyor musun sol tarafı?
Evet.
Ne yapsak ki? Polisler de gelmiş. Meriç ne yapsak?
Bilmiyorum ne yapacağız.
Bekle. Silahlarınızı hepiniz koyun. Ben üstümü değiştiriyorum burada. Siz sanki benim hani yanımızdakiler gibi geleceksiniz. Ben yine bu kombini giyiyorum. Çatışmayacağız. Gel. Gelin benimle. Arkadaşlar, memurlar. Buraya bakın, buraya bakın. Memurlar, Samed Özmen benim. Bu buradaki içerideki elemanların hiçbiriyle benim alakam yok. Zaten daha bugün ee, bu olaylarla alakalı röportaj verdim. Benim üstüme bir oyun oynanıyor. Gerekli zaten ifademi vermeye karakola geleceğim. Bilginiz olsun. İçeridekileri bir şekilde çıkartalım. Ben de yardımcı olayım size. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar foyanız ortaya çıktı. Ya silahınızı bırakır teslim olursunuz ya da orada geberip gidersiniz. Bilginiz olsun. Duydunuz mu beni? Beyler sakın silah falan çekmeyin. Eğilin. Eğilin. Brokoli. Meriç eğilin. Bir yere gidiyorlar lan bunlar. Oğlum adamlar buzdolabına giriyor.
Arkada kapı falan olabilir mi?
Bu gerçek mi memur bey? Peşinden gitseniz adamların.
Samet.
Rehineyi alın rehineyi. Oğlum Meriç. Buranın arka kapısı falan mı var? Bunlar oradan mı çıkacak? Meriç.
Olması lazım. Olması lazım.
Çabuk bin. Çabuk bin. Üstümü değiştiriyorum hemen. Çabuk bak arka, arkaya. Binin. Bindi mi herkes? Meriç, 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 Meriç. Meriç gidiyorlar.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Takip et. Polislerin hepsi enayi gibi peşlerinden koştu salaklar. Takip et. Diğer araba nerede? İki arabaydı bunlar.
Ayrıldı. Biri oraya biri oraya gitti.
Hay ağzına sıçayım. Kovala şunu, kovala. Önünü kesmen lazım. Dikkat et, sıkarlar falan. Dikkatli ol. Tamam, kaza yapacak o. Kes önünü, kes önünü. Takip, takip, takip. Meriç neredesin Meriç? Biz bunu durduramayacağız gibi. Ağzına sıçayım. Diğerini de kaçırdık zaten. Elimizde bir tek bu var. Meriç takip. Meriç araya girdi. Ay. Anasını. Oğlum. Bunu da kaçırırsak elimizden büyük sıçtık.
Nereye gitti lan?
Büyük sıçtık. Takip et beni. Önümdeler. Aha yakaladım yakaladım yakaladım. Vur vur. Meriç iyi misiniz?
Araba nasıl daha çıkacak?
Oğlum gitti adam, ağzına sıçayım gitti. Biz bu arabayla bu dağda bu adamı bok yakalarız. Baksana gitmiyor araba, çekmiyor. Nereye gitti bu adam? Anasını satayım, G altmış beşte kapışabilir mi S altmış üç? Kayboldu adam. Bravo. Bravo. Adam kayboldu. Takip et beni, gel. Dönelim. Polisler de var ya, anasını satayım hiç mi akıl edemiyor? Bu adamlar niye içeri kaçıyor? Azıcık kafalarını çalıştırıp bir tane memuru dışarıda bıraksalar ya, düşünemiyorlar mı bunu gerçekten? Şaka gibi. Joseph, onlar ne bokumsa öğren bakalım hangi çete bunlar.
Tamam.
Şu kasinoya bakalım yakınken, gel Meriç.
Abi çok değişik bir haber aldım.
Şu an başımızda bu iş varken bir de kasinoyla uğraşacağız. İnşallah açılışında bir bok yaşamayız. Ne aldın ne aldın?
Çok değişik bir haber aldım.
Ne haber aldın la, gel söyle şurada çabuk. Göster. Gel çabuk göster bakayım neymiş.